Öncelikle selamun aleyküm arkadaşlar.
Mobbing, whole team mobbing. When I come around, got the whole thing wobbing. Wobbing, wobbing. When I come around, got the whole thing wobbing.
Abi dur dur abi, bir şey diyeceğim.
Ya. Selamünaleyküm.
Vallahi görmedim. Bekle şurada. Ne yapıyorsun?
Ne oldu abi?
Ne bu hareketler?
Bir şey yapmadım abi, yolda geldim.
Nerede sürüyorsun? Ralli mi yapıyorsun? Ralli mi yapıyorsun?
Yok abi estağfurullah.
Yarış yapacaksan çık git başka bir yere.
Abi bir şey yapmadım ki.
Efendi gibi sür motorunu.
Tamam abi, normal süre.
Ne yaptığını biliyorsun. Şey yapmıyormuş gibi konuşma benimle.
Abi yaya atladı önüme bak.
Kardeşim yaya sonradan geldi önüne. Ben görüyorum zaten.
Dayıcığım.
Yaya sonradan geldi önüne. Ben görüyorum zaten. Ben görüyorum zaten. Aç bunu kayıttaysa izle.
Tamam abi. Kayıtta abi, evet.
Tamam. Benim işim bu.
Tamam abi.
Düzgün sür motorunu bak. Canınızı yakınca devlete para lazım diyorsun.
Eyvallah. Abi var mı benim bir işlemim?
Geç geç devam et.
Tamam abi, eyvallah, kolay gelsin.
Yavaş.
Bak. Abi dur dur abi, bir şey diyeceğim. Duruyordum abi.
Geç sen. elli dört yetmiş üç merkez. elli beş seksen. Efendim üzerimize sürme maksadıyla motosikletin birini aldım ben.
Üzerine sürme yok.
Anahtar aldım diyorum. Tamam. Sıkıntı yok değil mi? Doğrudur efendim, kaçmaya çalıştı. Üzerime sürdü, ben motosikleti aldım şu an. Gereğini yapacağım.
İn motordan. Sen niye kaçıyorsun arkadaşım?
Abi kaçmadım, kenara çektim.
He?
Kenara çektim.
Kenara çektin. Öyle kaçıyorsun, öyle kenara çekiyorsun, doğru mu? Evraklarını ver bakayım. Nerede senin plakan, niye gözükmüyor?
Nasıl?
Plakan nerede?
Burada.
Kameranı da çıkart. Kaskını çıkart.
Evet. Çok güzel ceza yedik yine. iki bin iki yüz lira.
Ayağın önüne doğru yanaş geliyor. Bir anda carlaman lazım yoksa çıkamazsın. Öyle olmaz.
Öyle olmaz diyor. Sen ne biliyorsun motor sürmüyor. Öyle olmaz diyor.
Başını alan gidiyor.
Şimdi iyi de çevirecek. Biz geçelim mi? Biz mi geçelim? Biz mi? Of. Kolay gelsin abi.
Bir de ehliyet ruhsatınızı görebilir miyim?
Evet. Abi senden bir şey rica edeceğim. yirmi dakika sonra sınavım başlıyor. Motorum arıza yaptı. Aşık Veysel'e bırakıp sınava gideceğim. Bir şey yaparsan hani hemen göstersek.
Şunu versen bana. Plakayı niye böyle kullanıyorsun? O plaka...
Abi ondan ceza yedim, düzelteceğim onu da.
Plaka... Eğer ceza yediysen ben onu sorgulayıp yine görürsem şu an motorunu altından komple almam gerekiyor eğer ona bakarsan.
Abi evet. Şöyle vereyim abi.
Ne zaman yedin?
Abi geçen hafta yedim.
Peki niye düzeltmiyorsunuz arkadaşlar? Yani bir uyarı verilmiş size.
Abi geçen hafta yedim sınavla, şu an bak yemin ediyorum sınava gidiyorum, acelem var, yirmi dakikam kaldı.
Belli başlı bir...
Motorum arızalandı, çalışmıyor şu anda. Çok teşekkür ederim abi.
Motosiklet misin?
Aynen abi. Görmüşsündür herhalde videoyu.
Evet, birkaç kere kaçış videolarını gördüm.
Neyse bu seferlik.
Abi çok sağ ol. Valla motor çalışmıyor. Benzin akıtıyor motor.
Ama demek ki kaçmaya gerek yok. Bak konuşunca anlaşılır.
Aynen abi, Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Hayırlı görevler.
Ama o egzozlar da sıkıntı yaratır size. Bilginiz olsun.
Aynen abi, sağ olasın. Teşekkürler. Abi geçsene, geç geç. Abi ilerler misin abi? Acelem var.
You are flying up and above, wish on a star. Time to show 'em who's in charge. Call me a shooting star. Shooting stars. Didn't even get to cross.
O ne lan? Oğlum. Dayı dökülüyor dökülüyor.
Öpüyorum seni.